Peki hocam, diyabetin getirmiş olduğu hastalıklar nelerdir?
Şöyle, diyabet grip gibi, baş ağrısı gibi geçici bir hastalık değil. Bir kere bir hasta diyabet tanısı aldığında bu hastalığın artık ömrünün sonuna kadar kendisiyle olduğunu bilmeli. Ve diyabet hastalığının temeli diyabetin ne olduğunun yani bilincinde olmalı, nasıl bir yaşam şekli olacağını da şahıs bilmeli. Neleri yapıp neleri yapmaması gerektiğini. Çünkü diyet ve egzersiz, yaşam şekli değişikliği şeker hastalığının tedavisinin %80'ini oluşturmakta. Bunu tamamen uygulayabilen kimseler belki de çoğu zaman başlangıçta yakalanmışlarsa ilaçsız dahi yaşamlarını idame ettirmekteler. Fakat bu süreç madem ömür boyu, hastalık ilerledikçe bu hastalığın komplikasyonları ortaya çıkmakta. Genelde de bu komplikasyonlar damarlar üzerinden, şekerin yüksekliğinin damarlara yaptığı hasarlar üzerinden olmakta. Bu kimseler genelde aşırı kilolu kimseler olduğundan, kan yağları da yüksek olmakta, ırsi olarak kan basınçları da yüksek olmakta. Doğal olarak bu üçlü bir araya geldiğinde, yani tansiyon, kolesterol ve şeker hepsi birden damarlar üzerinde harabiyet vermekte. En başta büyük damar hastalıkları, kalp krizi ve felç ortaya çıkmakta. O yüzden bu tür hastalığı olan kimseler zaten dünya genelinde de ölümlerin en büyük sebebi kalp damar hastalıkları. Bu hastalarsa çok daha yüksek riskli bu açıdan. Gene aynı şekilde küçük damarlar tutulduğunda da bu şeker hastalığının sonucu olarak göz, böbrek, periferik organların dolaşımı bozulduğunda ve aynı zamanda oradaki sinirlerin de dolaşımı etkilendiğinden nöropati, nefropati, böbrekler etkilendiğinde gözler etkilenebilir dediğim gibi, kalp damar etkilenebilir. Birçok organın dolaşımı bozularak hangi organın dolaşımı bozulduysa o organla ilgili komplikasyonlar görüyoruz. Doğal olarak bu hastayı aslında biz gördüğümüzde çoklu bölüm, multidisipliner bir yaklaşımla yaklaşmak gerekir. Bir hastane bünyesinde olmak da o anlamda daha rahatlatıcı olur tabii ki.